Hey gidi günler hey. Lan Mehmet, aham da şu yeşilliği görünce aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi Saffet abi?
Hani hatırlıyor musun lan? İki yıl önce mi ne? Afrika'ya o büyük safariye gitmiştim ya.
Ha, şu senin panterleri vurduğun safari ha?
Ha, hem de ne biçim hayvan onlar kardeşim ya. Aa böyle adamın karşısına dikili veriyorlar. Önce geviş getiriyor diye. Ondan sonra başlıyor miyavlamaya diyerekten. Ben de öyle pabuç bırakacak göz var mı? Yaman avcıyımdır biliyorsun hani.
Ya bilmem mi canım?
Karşıma böyle bir dikili verdiler. Aha Mehmet on dört tane. Çıkardım tüfeği dan dan dan. on dördü de birer kurşunla yerde.
Ama Saffet abi, geçen sene sen bu hikayeyi bana anlatmıştın.
Olsun. Lan oğlum senin elinde böyle bir hikaye olsun. Değil sene ayda bir anlat. Ne çıkacak yani?
Ama sen bana geçen sene on tane dediydin. Şimdi de on dört tane diyorsun.
Mehmet bu memlekette enflasyon yok mu oğlum?
Deme la.
Efendim şapkalarınız hazır mıdır? Çünkü bu fıkrayı izleyince Erzurumlu hemşerimin uyanıklığına şapka çıkarmamak mümkün değil. İzleyin.
Selamünaleyküm Şahmettin.
Aleyküm selam başkanım, hoş gelmişsin. Buyur otur.
Otur otur. Seninle konuşmaya geldim.
He buyur başkanım, bir şey ikram edin. Çay, soyuk bir şey içer misin?
Almayayım almayayım. Seni sordum bahçededir dediler.
He buyur başkanım, yardımcı olayım ben.
Bugüne kadar ilçemiz için yapmış olduğun iyiliklerden dolayı sana çok teşekkür ederim.
Aman başkanım, bize ne verdiyseniz biz onu yerine getirdik. Hem siz de bilirsiniz ki ben gönül adamıyım.
Bilirim bilirim. Bugün belediye meclisi toplandı. Sana bir ödül vermek için karar aldık.
Ödül mü?
Evet. Yalnız sana yüz altın mı takak yoksa madalya mı takak diye kararsız kaldık. Sonunda madalya takmaya karar verdik.
Madalya mı?
Evet.
Peki başkanım, bir şey soracağım ama yanlış anlamayın. Merakımdan soruyorum. Ee, bu madalya kaç altına eşdeğer?
Vallahi şimdi bu madalyanın manevi değeri çok büyük. Altınlarla ölçülmez. Ama arada manevi değer olmazsa taş çatlasa üç altın eder.
Tamam, anlaştık başkanım. Siz bana doksan yedi altını verin. Göğsüme de bir madalya takın.
Ne?
Ulan yazıktır ya. Vah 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 ya.
Ne olmuş Selo?
Ulan görmüyor musun sen?
Ula bize anlat da ne olduğunu biz de öğrenelim ha.
Güney Amerika'da hükümet devrilmiş ha.
Yapma ya. Altında kalan olmuş mu?
E? elli ölü sekiz yaralı var.
Vah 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 vah. Tanıdık var mıymış?
Ve?
Efendim bu fıkrayı izleyince tek lafım şu oldu. Allah herkese böyle tedbirli bir eş nasip etsin. İzleyin, bana hak vereceksiniz.
Allah Allah! Nerede bu ya?
Ne arıyor Mustafa Ali?
Duvara resim asacaktım da çekici arıveriyor.
Beni deyiversene, çekiçle çivi dolabın gözünde. Salgı bezi de banyodaki ecza dolabında gari.
Öyle.
Oksurun. Giyinebilirsiniz. Herhangi bir problem olgusuna rastlayamadım.
Ya iyi de doktor bey, bu ağrılar niye?
Ee, sigara kullanıyor musunuz?
Ağzıma bile koymadım.
Peki içki içiyor musunuz?
Asla.
Hmm, peki kadınlarla ilişkileriniz?
Öyle bir şey hiç olmadı. Hiçbir karının elini bile tutmadım.
Ee, o zaman nere mağaraydıydınız?
Sırtım.
Sırtınız değil mi? <laughs> Şimdi buldum probleminizi. Ee, en kısa zamanda kanat çıkaracaksınız.
Nasıl?
Efendim istediğiniz doya doya gülmekse doğru adrestesiniz. Fıkralarla Türkiye çok komik bir fıkrayla devam edeyim. Gülün bakalım.
Saat kaç oldu Ecep? Nerede kaldı bu Seleha hala?
Kız geç kaldım, kusura bakma.
Kaldın ya, neredesin?
Ne olacak? Kaynanamın baş ağrısı tuttu gene. Hadi gidelim.
Aman abla, bunlar yeni mi aldın?
He, yeni.
Kız olan bunlar çok pahalı, kaç aldın bunları?
Yok, öyle değil.
Ya abla hadi benimle dalga geçme, kaç aldın?
Kız bir öpücük ye.
Kız anam tövbe tövbe de abla, ne diyorsun sen?
Kız öyle değil. Kocamın sekreterini öperken yakaladı. <laughs>
Ne?
Nazo. Vallahi iyi ki sinemaya gitmişiz ha. Ulan ne kadar güzel bir filmdi ya.
He valla.
Ulan o başrolde oynayan kadın filmden daha da güzeldi ha.
Bence de.
Ulan onun adı neydi?
Şeşerin Sütun.
Nerin Sütun?
Şerin Sütun.
Ha.
Ulan sen hoca, sen kendi karını verip Şerin Sütun'u alırdın.
Ulan Hasu, sen ne biçim konuşuyorsun? Senin bu tedirgin erkekliğe sığar mı oğlum? Kendi karımı niye vereyim? Şerin Sütun'u alırdım, e benim karı da yedek dursun.
Vay!
Efendim yılın çoğu zamanı kocasından ayrı duran kadına çok güleceksiniz. İzleyelim.
Nasıl Huriye? Sevdin mi bizim mahalleyi? Beğendin mi?
Çok beğendim kız, vallahi herkes çok iyi insan ha.
Ya öyleyizdir evelallah.
Kız Nuriye, yanlış anlamazsan sana ben bir şey soracağım.
Sor anam, niye yanlış anlayacakmışım? Sor sor.
Kız sen evli misin?
He, evliyim.
E kız ben buraya taşınalı kaç ay oldu da sen kocanı hiç görmedim ya.
Göremezsin anam, göremezsin. Benim kocam yılın on bir ayı denizlerdedir. Geri kalan bir ayda da yanımda kalıyor.
Anam kız yazık sana be. Nasıl dayanıyorsun?
Aman çok zor bir şey değil anam. İnsan dişini sıkınca bir ay dediğin çabucak geçiyor.
Ne diyorsun kız?
Ulan İdris ne var ne yok kardeşim?
Ya çok kötü ya. Ha bu uşak olduktan sonra var ya artık uyku yok. Uşak sabaha kadar gar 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 kafa mafa şişiyor ya uf.
Ben de bu aralar çok yorgunum, uyuyamıyorum.
Ula sana ne olur senin uşak muşak yok ne oluyorsa?
Yok, çoluktan, beşikten, çocuktan bir sıkıntım yok da. Şimdi sana bir sır diyeceğim, aramızda kalacak.
Ne?
Abi silah lazımdır İdris. Vereceğim bir tavsiye var mıdır?
Ya Cemal, ya o senin isteğine bağlı olarak diyorsun. Nasıl bir şey istiyorsun sen?
Şimdilik beş kişilik yeter.
Nasıl?
Efendim Çağlayan'ın sırtına eşyalarını yükleyen baba oğula Çağlayan'ın cevabı bir tokat gibi patlayı. İzleyelim.
Ulan sabahtan beri hiçbir şey vuramamışız ya. Vallahi sıcaktan bunaldım ha.
Ha vallahi.
Ulan Feyzo, tut ulan şunu. Ulan ben soyunayım oğlum. Ulan bunu da tut. Ne? Ulan bunu da. Ulan bunu da tut. Lan şu oğlum sen de soyun, Feyzo taşısın.
Tamam babu. Tutma.
Ulan Feyzo, ulan sırtında bir eşek yükü yük oldu ha.
Yok ağam. Bir eşek yükü değil. İki eşek yükü oldu.
Ve?
Vay.
Oo doktor bey, sizi burada görmek ne güzel.
Hoş geldin. Hele otur. Ne var ne yok, halın keyfin nasıl Şeref kardeş?
İyiyim doktor bey de bugünlerde biraz hastayım.
Hayırdır, ne şikayetin var?
Hafızam doktor bey, hiçbir şey hatırlamıyorum. Her şeyi unuturum.
Ha, her şey demek.
Her şeyi.
Peki ne zamandan beri bu böyle?
Ne ne zamandır böyle?
He?
Efendim Fıkralarla Türkiye balık yerine sürekli eşya yakalayan iki arkadaşla devam ediyor. Çok güleceksiniz. <laughs>
Bak kardeşim böyle balık tutmak da çok sıkıcı oluyor ya.
Ulan çemense mi çalacak balıklara?
Denize açılıp teknede tutabilirdik.
Ya burası iyiydi, tut balığını sen. Aha! Aha! Ulan ortaya balık vurdu. Ulan dur abi.
<laughs> Ulan İdris abi balığı bir yerden gözüm ısırıyor. Acaba ne balığıydı bu İdris?
E, kara lastik balığı. Allah Allah.
Ulan kardeşim bak şimdi balık nasıl tutuluyor. Ortada hareketlik var. Ulan, ulan bu da terlikti. Lan nereye gidiyorsun kardeşim?
Ulan görmüyor musun? Aşağıda birileri yaşıyor. Ben gidiyorum.
Nasıl?
Lan oğlum sen ne biçim adamsın lan? Niye karının kafasına sandalyeyle vurdun ha?
Ya memur beyler ne olayım? Masa çok ağrıdı da ondan.
Ne diyorsun lan?
Efendim Maho'nun karısı komik bir rüya görmüş. Maho da bunun üzerine bir şey yapmış. Ama ne yapmış tam olarak hatırlamıyorum. İzleyelim görelim.
E hadi ben gideyim, akşam görüşürüz ha.
E hadi güle güle Selo. A Selo, ben akşam bir rüya gördüm biliyor musun sen?
Ulan nereden bileyim? Ben o sırada filelerin maçını izledim. Başka rüya görüydüm.
Ama ne gördüm? Sen bana öyle güzel bir elbise alıydın ki. Böyle upuzun. A- ama bu rüya ne anlama geliyor bilmiyorum.
Yo akşam öğrenirsin. Hadi eyvallah.
E hadi güle güle Selo.
Kız, zıttırık. Kocanı kapıda mı karşılıyorsun?
Ee?
Vallahi iyi olmuştur ha. Ben de sana bir sürpriz hazırlamışım.
Ne sürprizi lo?
Sabahki rüyanı hatırlıyor musun sen? Sana bir rüya tabirleri kitabı almışım. Açar okursun, rüyanın ne anlama geldiğini öğrenirsen. Bir.
Efendim bir berber bir berbere bre berber. Ne mi yapıyorum? Fıkra ile alakalı ipucu veriyorum. İzleyin. <laughs>
Berber efendi. Şşt, berber efendi.
Ne oluyor lan? Sen kimsin?
Ya ne yapıyorsun? Ben müşteriyim. Tıraş olmak için geldim.
Şey, çok affedersiniz, kusura bakmayın öyle. Birden uyanınca bir şey oldum ha böyle. Yani.
Tıraş olmak istiyordum. Olabilir miyim?
Tabii, buyurun buyurun.
Allah Allah.
Ceketinizi çıkarmayacak mısınız?
Yok kalsın.
E, saç sakal?
Sakal.
Vallahi çok iyi terzi yaptınız. Bu civarın en iyi berberi benim yani. Çok iyi keserim. Daha önce hiç bana geldiniz mi?
Yahu hemşerim, ben kolumu askerde kaybettim.
Nasıl?
Hayırlı işler dadaş.
Sağ olasın kardeş.
Bana bir cola versene.
Cola değil, kola, kola.
Ya ama üzerinde cola yazır.
İngilizce'de cola yazılır, Türkçe'de kola okunur.
Ee, şimdi benim adım Cevat. O zaman ne olur?
Vallahi şey olmuyor.
Ne?
Efendim Fıkralarla Türkiye komik ve ilginç bir fikrayla devam ediyor. İzleyin.
Feyzo.
Vay ben senin Feyzo diyen ağzını yutan. Söyle fikrimin ince gülü.
Feyzo, şimdi biz burada böyle otururken, benim böyle ayağım kaysa, böyle uçurumun sonuna kadar yuvarlansam, sen de hiç kendini düşünmeden peşimden atlar mısın?
Ya herhalde atlarım ha.
Doğru mu değilsen Feyzo?
He ya doğru diyem. Ya zaten sen bana hep senin kadar münasebetsiz işlerle uğraşan adam görmedim demez miydin?
Vış!
E kış?
Lan Kerim! Şipşak Kerim!
Lan Kerim mi? Şipşak mı? Lan bana böyle bir kişi seslenebilir. O da Saffet abim. Ya Saffet abi ya.
Lan oğlum nerelerdesin lan? Bir kayboldun, pir kayboldun he?
Ya iş güç işte sorma abi.
Canım zaten sorduğum neyde yok canım. Ben şey diyecektim. Şu medeni hal vaziyet durumları ne alemde lan?
Medeni hal mi dedin abi?
Canım evlendin mi yani he? Senin bir öğretmen kadınla nişanlandığını söylemişlerdi bana.
Yok abi yok. Geçen hafta ayrıldık ondan.
Niye lan?
Abi dayanamadım. Vallahi dayanamadım. Kadın öyle kıskanç. Öyle kıskanç ki abi. Buluşmaya her geç kaldığımda babamdan geç kağıdı istiyordu ya.
Değil mi lan?
Efendim her şeyin bir kaidesi vardır. Bazı yemeğe yemenin de bir kuralı vardır. Bilmezseniz ne olur? E, ayıp olur tabii. <laughs> İzleyin.
Oy! Oy!
Ula İdris ne oldu sana kardeşim ya? De bakayım.
Cemal, hayatımda bugün ilk kez mide yedim. Mide ağrısından ölüyorum. Oy!
Ula büyük geçmiş olsun İdris ya. Nasıl oldu acaba ya?
Yahu sanki hayatta tek mide yiyen benim ula. Ula bu ne mide ağrısı sanki içime bir şeyle batayım ha ula.
Ula herhalde midye bayattı. Kabuğunu açarken kokusunu alabildin mi?
Ne? Ulan midye yerken kabuğu çıkartılıyor mu?
Nasıl?
Ula Reşo, çalışmayalı tamı tamına on yıl oluyor ha. Sen ne zamandan beri çalışmıyorsun?
Vallahi Haso, ne sen sor ne ben söyleyeyim ha.
Ula ne oldu? Başına bir felaket mi geldi?
Benim anam vardı ya. O öldükten sonra ben avare oldum. Bir iş tutamadım vallahi.
Vay canım kardeşim. Ana öleli çok mu oldu?
Vallahi rahmetli. Beni dünyaya getirirken ölmüş.
Vay!
Ya deyirəm ki bu televizyonları izlirəm ya, içim kan ağlayır. Ya herb olur da herpte kadın, çoluk, çocuk öldürülür mü? Cin deyir ki bana tam teçhizat kuşan, İsrail'in alttan gir üstten çık. E biz de herp gördük kardeş.
Sen hangi harbi gördün?
Hangisini anladım ki kardeş? En son Kıbrıs Harbi'ne gittim. Sene bin dokuz yüz yetmiş dört. Kıbrıs'a asker toplayırlar. Ben askerliğimi etmiştim ama gönüllü olarak gittim, müracaat ettim. Beni almadılar. Ecevit'le aramay. Ecevit aradı, dedi ki Teyo'suz harp olmaz. Eğer kazanmak istiyorsa Teyo'nun gelmesi lazım. Bende yalan yok arkadaş, hılafta yok. He, neyse Mersin'den tiyyarelerle havalandık. Altta deniz, üstte gökyüzü gidirik. Kıbrıs'ın üstüne geldik, teyyarenin kapıları açıldı. Asker teker teker atlıyor. Sıra bana geldi. Ya Allah dedim, kendimi dışarı attım. Biraz yendim, elimi paraşütün kulpuna attım, çektim, elimde kaldı. Yedece attım, elimde kaldı. Olan neydim, aklıma geldi. Mendili çıkarttım. İki ucunu bir elimde, iki ucunu bir elimde tuttum. Nasıl içine hava dolmasıyla hızım kesildi.
Mendille mi indin aşağı?
He. Neyse, yavaş yavaş inirəm ama aşağıdan da elə bomba gelir ki arkadaş. Neyse, sağa sola sallana sallana yere yendim. Kendimi kayanın dibine attım. Şimdi önceden atlayan askerlerin yanına gideceğim. Fırsat vermirler. Olan bir durun nefes alayım demeye bile fırsat yok. Neyse, karanlık çöktü. Karanlık çöktü. Sürüne sürüne hilaf olmasın. on kilometre gitmişim.
Kaç?
on kilometre. Bir ışık gördüm. Dedim acaba bunlar bizimkinler mi? Şimdi bilmirəm.
Peşine bir ses geldi. Ay akşamdan ışıktır, yüküm şimşir kaşıktır. Dedim tamam, bunlar bizimkinler. Ben de hemen karşılık olarak Kara kız kurbanın olayım türküsünü söyledim, beni tanıdılar. Yahu Teyo emmi sen neredesin? Korktuk, bir şey mi oldu? Dedim Allah'a şükür bende bir şey yok. Neyse sabah oldu. Bunlar gene başladılar bizi kurşun yağmuruna tutmaya. Bizim uşaklara dedim ki biz buraya herbe değil barışa geldik. Ama bunlar cıvıttı. Ya Allah dedim, taarruza geçtik. Bu bize bomba atan Urumoğlu Urumlar nasıl kaçırlar? Nasıl kaçırlar? Bunların etrafını sardık. Yakaladık hepsini. Orada bizim tesisci bağıra bağıra geldi. Teyo emmi sen arıyorlar. Hayırdır dedim, kim ola? Aldım alo dedim ki Makaryos beni arıyor. Bende yalan yok arkadaş, hılaf da yok. Dedi ki Teo biz bir hata ettik. Bizi affet. Senin geleceğini bilmirdik. Neyse ben de dedim ki ona dedim türkünen aşık atılmaz. Eğer bilmirsinizse gidin mezarlıklarınızda yatan dedelerinize sorun.
Efendim bu fikrada bir delinin karşı kaldırımı aramasına tanık olacaksınız ve kahkahaya boğulacaksınız. İzleyin.
Bana acık yardım eder misiniz?
Oğlum ne istiyorsun?
Karşı kaldırım arıyorum. Nerede biliyorsunuz mu?
Ya abicim git işine ya.
Gideceğim ama benim işim yok.
Sen benden alay mı geçiyorsun?
Alay etmiyorum. Karşı kaldırımı bir bulsam ondan sonra da hastaneye bulacağım.
Ne hastanesi?
Akıl hastanesi. Laf aramızda ben akıl hastanesinden kaçtım. Gezdim, şimdi oraya döneceğim ama karşı kaldırımı bulmuyorum.
Abicim şimdi sen gel böyle. Bak şu karşı kaldırımı görüyor musun?
Görüyorum.
Ha işte karşı kaldırım orası.
Sen benden alay mı ediyorsun? Ben az önce oradadım. Orada birisi bana dedi ki karşı kaldırım burası. Geldim buraya sana soruyorum. Sen de diyorsun ki karşı kaldırım orada. Allah Allah.
Öyle.
Aman aman kimleri görüyorum Narin Bey? Ya tesadüfün bu kadarı da olamaz abi ya. Sizin yazmış olduğunuz e, ceza sahası içerisinde on kusurlu hareket adlı kitabı alıyorum. Birdenbire karşımda siz değerli yazarını görüyorum, Narin Pilav'ı görüyorum abi. Nasılsınız?
Sağ olun, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
He, bizler de çok iyiyiz, yuvarlanıp gidiyoruz ya abi. Abi sizden bir ricam olacak. Şey, bana şu kitabı e, karıma imzalar mısınız abi?
Tabii, hay hay.
Bugün onun doğum günü de.
Demek sürpriz yapacaksınız.
Evet abi, sürpriz yapacağım. Sürpriz yapacağım, hem de ne sürpriz biliyor musun? Birincisi, karım kendisine çok güzel bir elbise alacağımı zannediyor. İkincisi de karım futboldan hiç anlamaz.
Ne dedin la?
Efendim, evde yokum diye bağıran bizim İdris'in komik bahanesine çok güleceksiniz. İzleyin.
İdris! La evde misin?
Evde değilim.
<laughs> Kandırma beni. Ha burada bir çift çizme vardır.
Olabilir ama benim iki çift çizmem var.
Nasıl?
Ulan Feyzo, ne yapıyorsun işe yaramaz?
Vay sağ olasın Selo. Ya ne yapayım böyle aylak aylak dolanayım.
Ulan yemek yedin mi?
Yok, vallahi yemedim. Kurt gibi de açım.
Ulan beraber yiyelim mi?
Ee, yok.
Ulan o zaman sen hemen yengeye bir telefon aç, sofraya bir tabak daha koysun. Evde ne yemek var kurban?
Oy.
Efendim Fıkralarla Türkiye. Gülmek ister misiniz? Önden buyurun.
Oo Sulhattin, ne haber?
Eyvallah Şeref, sen neydin sen ey sen?
İyidir vallahi da bizim karı biraz rahatsız.
Ne oldu gene?
Ya bilirsen la bizim karı biraz şişmandı. Bu sıralar tutturmuş zayıflayacağım diye. Gitti doktor moktor buldu. Fizik tedavi falan. Vizite de yüz lira.
Ee faydasını görebildi mi peki?
Doktorun dediğine göre bir şeyler olur.
Peki tedaviye başlamış başlayalı ne kadar kaybetti?
Ee, tahminen bin beş yüz lira civarında bir şey kaybetti.
Ney?
Ya baba, baba, baba.
Ne var lan? Ne bağırıyorsun? Yangın mı çıktı he?
Baba, bana elli lira vereyim mi?
Lan git lan, ne kırk lirası lan? He? otuz lira neyine yetmiyor? Ne yapacaksın yirmi lirayı? Al sana on kayme. Hadi kış.
<laughs>
Ne sırt arıyorsun lan öyle pişmiş kelle gibi ha?
Baba, bana zaten on lira lazımdı. Sana mahsuktan elli lira dedim.
Amanin bu. Vay hain evlat vay. Demek sana sahte onluğu vermeseydim babayı bile kazıklayacaktın ha?
Ne diyeyim baba?
Fıkralarla Türkiye. Karadeniz'deyiz.
La Temel abi, bu avcılık iyiydi, hoştu da bazen çok sinir olurum ya.
Lan niye Cemal?
Abi çok uzaklarda vurduğum zaman eve gelene kadar etler kokmaya başlar.
Ulan bunun kolayı var uşağım.
Ne diyor ya?
Ben fişekleri tuzluyorum. Abi vurduğumda, tuzlandığında etler kokmayı.
Nasıl?
Buyur Reşo, ne istiyorsun?
Vallahi patron zam isteyen.
Ula bu zam meselesi nereden çıktı?
Ya aslında ben zam mam istemeyecektim ama bizim çocuklar diğer ailelerin günde üç öğün yemek yediklerini fark etmişler.
Vay!
Allah rızası için bir sadaka. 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 Ölün hayrına, baban hayrına ne olur.
Bana bak lan. Buralarda dilenmek yasak bilmiyor musun sen?
Bilirim. Dilenmek yasak ama senin sadaka vermen yasak değil ki.
Ney?
Evladım bir bak vereceksin mi diyor?
Buyur abi, bir sorun mu var?
Evet var. Sorun yemekte.
Nesi varmış abi yemeklerin? Bak aşçımız buraların en iyi aşçısıdır. En iyi yemekleri o yapar.
Olabilir. Lezzetleri de iyi olabilir ama bu yemeklerin hepsi soğuk.
Yapma abi ya. Bu sıcakta istesen de soğuk olmaz ki yemekle.
Yalan mı söylüyoruz arkadaş? Soğuk diyorsan soğuk işte.
Tamam abi tamam, sen sinirlenme, ben aşçıyla konuşacağım.
Yok mu şöyle ısıcak bir şeyler? Toplu şunların hepsini. Sıcak bir şeyler getir bana.
Olur, ben sana hesabı getireyim abi, yeterince sıcaktı.
Öyle.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam Sulhettin.
Hocam bir maruzatım olacak.
Tabi buyur sor.
Sağa dönürem İngilizce, sola dönürem İngilizce, herkes konuşur İngilizce.
Haklısın.
Hocam, İngilizce konuşmak günah mı?
Yes.
Ney?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.